Bürolarının en sıkı dedektiflerinden gururumuz Buddy ile tanıştırmaktan şeref duyarım Coşkun Bey. Hadi bakalım Buddy. Bir selam ver bakalım abilerine.
Olacak şey değil ya. Baksana şu köpeğe.
E, Buddy'cim, ben amcanlara şeyini mi göster dedim Buddy'cim. Selam vereceksin böyle, selam vereceksin yani. E kusura bakmayın tabii, çok kalabalık olunca şaşırdı tabii çocukcağız.
Önemli değil canım, önemli değil.
Eminim şu anda hepinizin aklından tek bir soru geçiyordur beyler. Sevmeye kalkarsak ısırır mı acaba?
Aa!
Merak etmeyin. Buddy sadece kötü adamları ısırır.
Kötü adamlar mı?
E burada da hiç kötü adam olmadığına göre, değil mi? Ha Coşkuncuğum?
Ee, öyle evet.
Buddy hem bomba hem de narkotik uzmanıdır. Yani ne kadar kirli çamaşırınız varsa hepsini anında tertemiz ön yıkamasız yıkar ve sizleri gerçek beyazlığa ulaştırır.
Ne?
Ama senin de bizi demin apar topar buradan kovarken çok net bir şekilde söylediğin gibi burada öyle kirli çamaşır falan olmaz değil mi Coşkuncuğum?
Öyle.
Ama yine de Buddy birazcık koklasın değil mi sağ solu?
Ne?
Hayır, biz sabahtan beri hırsız polisçilik oynuyoruz. Hayır, çocuk da buralara kadar gelmişken biraz polislik yapsın. Canı çeker sonra.
Ne?
Ya sonra Allah muhafaza bir yeri şişer mişer de.
Bir yerlerimi şişer.
Ya.
Hadi Buddy kokla oğlum hadi.
Ee, karnı filan açsa makarna vardı mutfakta.
Yok yok sen merak etme Coşkun. O aradığını bulur. Aradığını bulur.
Şimdi tam zamanı. Hadi beyler, çayınızı içtiyseniz kalkalım.
Dur bir dakika Esra Hanım. Önce bizi niye durup dururken buralara getirdin? Buradan nereye gidiyoruz şimdi? Neyin tam zamanı? Ya her şeyi bize bir de anlat hele. Anlat, ondan sonra vuralım kendimizi yollara.
Köpek balığını yakalamak için yem almaya gidiyoruz Erkan.
Ne? Köpek balığını yakalamak için mi? Neye mi alacağız?
Sen de köpek balığından bahsediyorsun Esra Hanım.
Sen bu dünyada kaç tane köpek balığı tanıyorsun Erkan?
Vallahi bizim oralarda hiç o dediğin hayvandan yoktur Esra Hanım. Ama yılan dersen yılanımız boldur. Boynumuzdan da koynumuzdan da hiç eksik olmazlar Allah'ın belaları.
Sizin oradaki yılanlar buraya gelip boğazın mavi sularını gördüler mi? Birden köpek balığına dönüveriyorlar ne yazık ki.
Gülsüm öyle her yemi yutacak balık değildir Esra Hanım. Bence hiç öyle oyunlarla tuzaklarla vakit kaybetmeden boğazına basalım diyorum pabucumuzu.
Dedim ya, Gülsüm artık köpek balığı oldu Erkan ağa. Öyle sizin tarlalarda çomakla yılan avlamaya benzemez bu iş. İsterse ömrünün sonuna kadar kaçar senden. Saklanır bir kayanın altına, sen vazgeçene kadar da çıkmaz oradan.
Ya biz hiç vazgeçmezsek?
Gerçekten o kadar vaktin var mı Erkan? Gerçekten o kadar vaktin var mı? Şu yüreğindeki ateşe daha ne kadar dayanabilirsin sanıyorsun?
Bir de senin kafanın içindeki tilkiyi dinleyelim bir o zaman.
Gülsüm öyle bir yem atacağız ki yemin kokusunu aldığı anda saklandığı delikten çıkacak ve tıpış tıpış kendisi gelecek ayağımıza.
Kendisi mi gelecek?
Hem de gelip ağın tam ortasına düşecek. Ve bize de sadece ağı çekmek kalacak.
İnşallah senin dediğin gibi olur Esra Hanım.
Merak etme, şeytan onların tarafındaysa Allah da bizimle Erkan. Hadi acele edin. Ha bir şey daha. Sen hızlı koşabiliyor musun Erkan?
Ne?
Neyse, Allah'tan arabayı uzağa park etmedim. Hadi acele edin. Acele edin.
Ne bileyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.